Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda son zamanlarda kafama takılan birçok <laughs> denemelerden, testlerden bir tanesi de Apokalips'i geçebilecek bir mutant var mı? En azından hasar babında. Şimdi Apokalips'in ne kadar cix olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Fakat buff'tan sonra Fırtına da muhteşem bir hale geldi. Çok güzel bir hale geldi. Tabii ki Apokalips özellikle Strife sinerjisiyle beraber dövüş uzadıkça doğaüstü hasarlara çıkıyor. Yani tek L2 ile 250-300 bin falan vuruyor. L1 ile 150 bin 200 bin civarında vurabiliyor arkadaşlar. Ama Fırtına'nın da çok hızlı bir şekilde yarışa başlaması ve o L2'leri sürekli göndermesi, hele bir de mutant takviyesiyle falan doğaüstü işler yapıyor. Özellikle şu andaki aylık macerada Fırtına kendi mutant bölümünün tamamını çatır çatır götürüyor acılar. Bunu bir test etmek istedim. Yine hemen aşağıda Apokalips ve eski Fırtına diye yazdım. Bakalım acılar atraksiyon olacak mı? Öncelikle Apokalips'i bir test edelim. Apokalips'in takımı normalde bu üçüdür arkadaşlar. Bu üçü yeterlidir. Hadi bakalım şöyle bir deneyelim evvela kısa dövüşlerde. Eğer bu tarz kıyaslamaları seviyorsanız acılar like atabilirsiniz. Ben de <laughs> daha çok çekebilirim. Neyse. Hadi bakalım şimdi Apokalips'le başlayalım. Bakalım kuş askerini kaç komboda ve ne kadar sürede düşürecek. Hemen birazcık düz vuruş, birazcık da ağır saldırı tarzında yapacağız. Tabi daha sonra bunu aslında bir uzun dövüşte de, uzun bir dövüşte de test etmek isterim. Strife sinerjisi ne işe yarıyor arkadaşlar? Strife sinerjisi daha çok böyle özel saldırılarımızı biz attıkça arkada seken hasarları daha fazla verdirmeye yarıyor. Şöyle bir hemen şuradan bir sanırım ses gelmiyor. Şu sesi de bir açayım bari. Aynen, oyun sesi de iyidir arada. Şimdi bir de L1 atıyoruz. Normal Apokalips gameplay'i ortalama bu şekilde. L2, L1 veyahut da L1, L2 artık sıralaması size kalmış. <clears throat> Atıp üzerindeki dalgaları tutuyorsunuz ama ben baktım artık adam ölmeye yakın. Apokalips parçaladı acılar. Ne yaptı? 57 combo ve 63 saniye. Yani dövüş daha da uzasa, daha da zorlu hale gelse çok daha büyük avantaj sağlayacak. Yani şöyle 57 combo artı 63 saniye diyelim.
Şimdi fırtınaya da yine bir aslında sinerjiye ihtiyacı yok ama yine kendi çapında böyle ponçik sinerji yapalım. Madem bunu üçlü aldık, hadi ona da bir üçlü alalım. Bu arada fırtınayı da çok uzun dövüşlerde kullanabiliyorsunuz. Fırtına dağcılar yine Apokalips'in sayesinde güzel şoklar veriyor ve bunları sürekli biriktirebiliyorsunuz. Şimdi Strife'ı çıkartalım. Hadi yine bu da bir böyle bir üçlü olsun. Bela bir üçlü olsun. Kıyamet atlısı yapacağım arkadaşlar. Bunu da Apokalips'le bakalım arasında nasıl bir ponçiklik olacak. Şimdi Apokalips'e evvela burada bir knockout verdirelim. Ve sonra bir %20 diriltmeyle kıyamet atlısı yaptırtalım bakalım. Fırtına'nın da yapacağı şey arkadaşlar L2 atmak. <laughs> Başka hiçbir şey değil. Yalnız mutant takviyelerini çok faydalı kullanıyor. Şimdi üzerimdeki hünerleri tutmak için de ağır saldırıyla sabitleyebiliyorum. Fırtınanın işi biraz daha şansa bakıyor. Apokalips'inki daha garanti. Arkada seken hasarlar, verdiği zayıflıklar falan. Onlar daha garanti. Şimdi şöyle yakışıklı bir L2 atalım. 45.000, 70.000, 37.000 gibi güzel hasarlar. Hemen bir ağır saldırıyla hünerlerimizin süresini yeniliyoruz. Güzeldi. Bu L2 güzeldi. En yüksek hasarı son vuruşu veriyor ama o da kritik gelse de acayip bir şey olurdu. 20.000, 30.000, 162.000 gibi mütevazi bir hasar. Ve L1 L finali çıkartıyor Fırtına. Evet, acaba bakalım sonuç neymiş? Fırtınanın tipe bak. 58 combo 57 saniye. Yalnız acayip bir şekilde de kafa tuttu ha. 58 combo. Şöyle bir boşluk bırakalım. Artı 57 saniye. Aslında başa baş gittiler. Başa baş gittiler. Ama bana soracak olursan Fırtına aldı. <laughs> Yani ne kadar 6 saniye süre var. Bir de bir combo fark var. Gerçi belki ölürken son bir vuruş yapmıştı. Yani şu kıyası yaptığınızda arkadaşlar Fırtına Apokalipsi geçti.
Fırtına Apokalipsi geçti. Çok güçlü bir karakter. Yani mutant takviyesini kullanırsanız <clears throat> çok daha büyük fark atar. Çok çok daha büyük fark atar burada Apokalipse hacılar. Dediğim gibi bu 550 binlik bir sağlığı olan karakterler için geçerli ki şu anda oyunun standartları budur. 8. sahnesi olsun, işte başka yerler olsun. Labirentlerde mesela deneyebiliriz. Daha uzun yerlerde ama labirentlerde çok saçma bir kural var arkadaşlar. Hasar sınırlaması var. İşte atıyorum cehennemde 85 bin veyahut da öteki yerde 50 bin gibi saçma saçma sınırlamalar var. Sınırlamalar olmasaydı <laughs> çok acayip bir VS izleyebilirdik acılar. Dur ya Fırtına'yla bir tane daha oynayalım. <laughs> Çok çok acayip bir hero yahu. Çok acayip bir hero. Yani aşırı güzel bir hero. Başlasın yine böyle. Bu sefer biraz daha hız ağırlıklı değil de daha rölanti ağırlıklı yapalım bunu. Hünerlerini üzerinde durdurabilmesi, süresini durdurabilmesi çok güzel bir özellik. Kritik oranı da hiç fena değil aslında. Yani ekseriyetle yakalıyor bir şeyler. O L2'de attığı 3 kombodan bir tanesi çıkıyor çoğunlukla. Her zaman değil ama. Şimdi hemen yapıştıralım. 10.000, 16.000 ve 27.000. 2, 3, 4 ve arkasına yapıştır gelsin. Bir ağır saldırı daha atalım. Şimdi yakışıklı bir L2 daha gelecek. İşte bunu full kritik vurursa çok acayip şeyler çıkar. 55.000, 86.000, 147.000. Ulan beni duydu sanki ya. <laughs> Ve knockout. Sanki beni duydu. <laughs> Arka arkaya iki tane falan. Arkadaşlar çok güçlü bir karakter. Acayip derecede güçlü bir karakter. Yani direkt yarışa hazır başlıyor. Direkt böyle sürate hazır başlıyor. Şöyle baktığımda 63 combo ve 61 saniye sürdü bu sefer de. Bir öncekinde sınıf bonusu vardı. Bu sefer sınıf bonusu yoktu. Artı 3 combo. Tabii dediğim gibi yani fırtınanın kritik gelip gelmemesi de çok önemli. O da çok önemli. Süre olarak da yine Apokalips'in bir öncekine göre 2 saniye daha erken bitirdi. Yani fırtınayı biraz daha denemek lazım. 8. sahnede ne bileyim işte 7. sahnelerde. <sighs> Çok acayip bir şey. Yani L2'yi doldursun yeterli. Ben L2'yi doldurayım diyor. Ondan sonra alayına giderim diyor. Aklıma gelmişken mesela şeyde de deneyebiliriz. Şuradan bir çık. Acaba yer mi? Şu sonsuzluktaki Dormammu'nun olduğu yerde der mi? Aklıma gelmişken bir de burada deneyeyim bakayım. Gel bakalım.
Burada mutant takviye basacaksın hacı var ya. Öf öf. Yani şu videoya bir 100 like falan gelse basarım mutant takviyeli denerim ama masraflı. <laughs> Masraflı acılar çıkarmak lazım masrafı. Çok masraflı. Şimdi tekrar bir 100 diriltmeleri basıyoruz zaten. Haydi bismillah gel bakalım. <laughs> Milleye 2'yi dolduralım da. Hemen şunu bir sabitle. Şöyle çılgın bir L2. 3 kritik birden. Tamam azıcık geri çekil. Şöyle hem rakibi yere serelim. Hem de hünerleri bir sabitlemeye başlayalım. Gel bakayım. Bir daha gel. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ah be nakatıyor. <laughs> Yetişemedim. Ama gayet güzeldi. Gayet güzeldi. Şeyini yetiştiremedik. <laughs> Bozmalardan patladı. 55 saniye dayanabildi. 39 combo atmış arkadaşlar. 39 komboda 380 bin vurmuş. 39 komboda. Bir önceki 55'i çıkartabilseydi daha acayip şeyler yapabilirdi. Tabi bu zayıflatıcılar falan filan. Güzel güzel, fırtınayı çok beğenmeye başladım. Bununla ilgili birkaç video daha çekebiliriz. Hacılar neden olmasın. Dediğim gibi like'lar artarsa bu tarz kıyaslamaları çok seviyorum aslında. Bazen acayip bir şekilde ilgi görüyor, bazen görmüyor. Neyse hayırlısı. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.